Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastanesi pandemiye rağmen bir yıl yaklaşık 25 kemik iliği nakli gerçekleştirdi. Bölgenin sağlık üssü olarak bilinen Dicle Üniversitesi hastaneleri bir yandan pandemiyle mücadele ederken bir yandan da nakillere aralıksız devam ediyor.
15 yılı aşkın süredir kemik iliği nakli merkezimizde yapılmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nca akredite tanınmış bir merkeziz. Her türlü hematolojik malin hastalık dediğimiz lenfoma, lösemi ve multiple miyeloma gibi kan kanserinin değişik türlerine kök hücre nakli yapıyoruz. Şimdi burada da gördüğünüz gibi bir hastamıza 14. gününde kemik iliği nakli sonrası inşallah 1-2 gün içerisinde şifayla çıkaracağız. Başarılı bir nakil oldu. Yılda yaklaşık 20-25 hastaya kök hücre nakli yapıyoruz. Yatak sayımızı inşallah arttırdığımız takdirde bu sayıyı daha da fazla arttıracağız. Bizim ta Hakkari'den, Siirt'ten, hatta geçmişte yurt dışından, Irak'tan gelen hastalarımız oldu nakil yaptığımız. Sonuçlarımız çok başarılı. Nakile bağlı bugüne kadar herhangi bir ölüm vakasıyla karşılaşmadık. Pandeminin başında bütün dünyada nakil merkezleri biraz panikledi. Pek çoğu paniklemişken biz özellikle otolog nakil yaptığımız için doğrusu PCR testlerini yaptığımız bütün hastalara nakilleri biz ötelemedik. DİCLE Üniversitesi bütün birimlerinde olduğu gibi, özellikle dahiliyenin diğer branşlarında da olduğu gibi hematolojide bölgemizde gerçekten fazlasıyla hizmet veriyor. Çok güzel bir hematoloji laboratuvarımız var. Sadece klasik hematoloji testleri değil, aynı zamanda moleküler hematoloji testleri de yapıyoruz. Hiçbir hastamızı moleküler test için şehir dışına göndermiyoruz. Tam tersi şehir dışından, sadece yakın çevreden değil, bayağı uzak çevreden de özel hematolojik testler için bize hasta geliyor.
Kendisine rahmetle yad ettiğim Profesör Doktor Ekrem Müftüoğlu hocamızın önderliğinde başlayan ve şu an Profesör Doktor Orhan Ayyıldız hocamızın denetiminde devam eden, iyi işleyen, iyi bir hizmet eden, kemik iliği dahil olmak üzere birçok hematolojinin alt birimlerinde hizmet etmeyi sürdüren bir kliniğimiz var. Bugün de bir hastamızın yanındayız ve bu hastamız da multiple miyelom hastası. 2 hafta önce kemik iliği transfüzyonu, transplantasyonu yapıldı. Sıkıntılı halde gelen hastamız şu an güler yüzlü, işte yürüyüşünü yapıyor, eski halsizlikleri geçmiş, tedavileri oluyor. Memnun, İnşallah sağlıkla taburcu edeceğiz.
4-5 ay ben bu hastalığı çektim. Ben aşağıya geldim, kan aldım, gittim. Bir gece rüya gördüm, dediler hocanın yanına gideceksin. Ondan sonra onun yanına geldim, benim şeyimi çıkardı. Allahu Teala gerçekten onları bize bana şifa etti. Hiç yani Hepsine de teşekkür ederim. Bu o ki emekleri bana geçen şeye de hepsinde hakkını bana helal etsinler. Çünkü emekleri çok benim üstümde var. Allah-u Teala hepsinde de razı olsun inşallah Teala.
2018'den beri yaşıyorum. Buraya geldim. 2018'in sonunda ameliyat oldum. Ortopedide. Ondan sonra buraya yönlendirdi. Mayıs ayında ışın tedavisi aldım. Ondan sonra 1,5 sene de ara verdim. Bu sene de kemoterapi gördüm. 4. aydan beri. Şimdi de ilik nakli olacağım.